Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe eslihu beyne ahvâkum vettekûllâhu leallekum turhamun. Ey yüceler yücesi Allahu Teala'nın ismi cellesiyle ve ona sığınarak ayet-i cellede Rabbil Alemin Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin, Allah'a karşı gelmekten sakının ve size merhamet edilsin. Biz de bu ayet-i cellenin manayı münifini anlama, hayatımıza tatbik edip ve yaşamamızı nasip ve müyesser eylesin diyerek bu ayet-i celleye uygun bir şekilde inşallah sohbetimize, sözümüze duayla, bir duayla başlamak istiyorum. Ya Rabbel Alemin, her şeyin evveli ve ahiri sensin. Mutlak güç sahibi, her şeye gücü yeten sensin. Ve la havle ve la kuvvete illa billah sırrının mazharı sensin, sahibi sensin. Mucib-i davatsın, muhakkak duaları kabul eden yüceler yücesi Rabbir Rahim sensin. Dünyanın her neresinde olursa olsun ya ilahi, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen cümle insanlığa hidayet nasip eyle. Onların kalbini dinin üzere sabit eyle. Dünyanın her neresinde olursa olsun din büyüklerinin, din liderlerinin şeyhtir, şıhtır, pirdir, evliyadır, gavustır, kutuptur. Bütün hepsinden razı ol ve razı olduğun zümreye ilhak eyle ya Rabbel Alemin. Muhakkak senin gücün her şeye yeter. Allahümme ya mukallibel gulubu sebbit kalbina ala dinik ve taatik. Amin. Allahümme ya mukallibel gulubu sebbit kalbina ala dinik ve taatik. Amin. Allahümme ya mukallibel gulubu sebbit kalbina ala dinik ve taatik. Amin. Ey kalplerin evirip çevirin Allah'ım, kalplerimizi senin dinin ve sana taat üzere sabit kıl. Türkiye'deki büyüklerimizin, dünyanın her neresinde olursa olsun ismini bilip bilmediğimiz büyüklerimizin, büyüklerin senin yolunda saçını sakalını ağartanların, gönüllerini sana döndürmüş ve döndürmeye çalışanların, kalplerini dinin üzere sabit eyle Allah'ım, sabit eyle Allah'ım, sabit eyle ya Rabbi. Başlar muhakkak bir olursa Arkasındaki cemaat muhakkak onlara uyacak ya Rabbi. Onlara uyacak ya Rabbi. Sen bizim kalplerimize ülfet ve muhabbet ihsan eyle. Bizlerin kalplerini birleştir ya Rabbel Alemin. Nazım Kıbrisi Efendi'nin, Mahmud Usta Osmanoğlu Efendi'nin, Adnan Oktar Efendi'nin, İskender Evrenesoğlu Efendi'nin, Edip Yüksel Efendi'nin, Cübbeli Ahmet Efendi'nin, Yaşar Nuri Öztürk Efendi'nin, Mustafa İslamoğlu Efendi'nin, Ali Naci Eren Efendi'nin, Abdurrahman Mutlu Efendi'nin, Fethullah Gülen Efendi'nin, Abdülaziz Bayındır Efendi'nin, İhsan Eli Açık Efendi'nin, Abdülbaki Erol Efendi'nin, Ali Naci Eren'in, Abdurrahman Mutlu'nun, Fethullah Gülen'in, Abdülaziz Bayındır Efendilerin, İhsan Eli Açık Efendilerin, Abdülbaki Erol Efendilerin, Nazım Kıbrisi Efendilerin, Mahmud Usta Osmanoğlu Efendilerin, Osman Nuri Topbaş Efendilerin, Adnan Oktar Efendilerin, İskender Evrenesoğlu Efendilerin, Edip Yüksel Efendilerin, Cübbeli Ahmet Efendilerin, Yaşar Nuri Öztürk Efendilerin, Mustafa İslamoğlu Efendilerin gönüllerini dinin üzere sabit eyle, iki dünyalarına saadet eyle, din zümreye onları da dahil eyle, bizlerle beraber iki dünyayı sadık, iki dünyada gülenlerden eyle ya Rabbi. Bizlerin elini boş çevirme, sen duaları kabul eden mucib-i davasın, dualara icabet eden yegane sahibi zülcelali vel ikramsın. El açtık, kapına geldik, ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Boş çevirme ya Rabbi. Memleketimizdeki fitneyi, fücuratı, fitne tohumlarını ekenlere izin ve müsaade etme ya Rabbi. Onların gönüllerine de hidayet bahşeyle ya Rabbi. Biz ki Beni Adem soyundanız. Senin insanlığına, bizim hem cinsimize, insanlara bir kinimiz, adavetimiz yok. Biz fikirlerin düşmanıyız ya Rabbi. Fikirlerimizi değiştir. Bizim fikirlerimizi dinin üzere sabit eyle. İki dünyada da korku ve hüzün olmayan zümreye bizleri dahil eyle. Ya İlahel Alemin, bu zatlara ve cemaatlere iki dünya saadeti ihsan eyle. La haffun aleyhim ve lehum yahzanun zümresine dahil eyle. Hidayetlerini arttır, istikamet üzere daim eyle. Müminlerin gönüllerini birbirine ülfet ettir ve birbirini cem eyle ya Rabbi. Bizim bilip bilmediğimiz, isimlerini bilmediğimiz bütün kardeşlerimiz bizim kusurumuza bakmasın. Saffet Bakırcı hocamızın, Mehmet Bakırcı hocamızın, Ali Küçük hocamızın, Orhan Çeker hocaların, efendim bütün isimlerini bilmediğimiz bütün hocalarımızın Rabbim gönüllerini pür nur eyle, iki dünyalarını saadet eyle, iki dünyada da korktuklarından emin eyle, sırat-ı müstakimde ayaklarını sabit eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, bizim zalimler sağlam çürük aramazlar. Ellerine güç ver, bir tane Müslümana acımazlar ya Rabbi. Bu zümreden bizleri uzak eyle. Bu gönülleri, bu dilleri, bu kuvvetli insanları Kalplerini yumuşat bizlere, bütün müminlere karşı ya Rabbi. Bizleri merhametli kıl, bizleri hilim sahibi eyle, bizleri affı mağfiret ihsan eyle ya Rabbi. Bizi yoklukta zahit kesilip de varlıkta nemrutlaşanlardan etme ya Rabbi. Onlardan bizi koru ya Rabbi. Uzak durdur bizi onlardan, onlar da bizden uzak tut ya Rabbi. Ve sığınacak kapımız sensin, sana sığındık ya Rabbel Alemin. Kabulü dua için tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma selavat.